Hala mı çalışıyorsun oğlum?
Ne yapayım anne? Çalışmam lazım.
Ah. Sen yemeğini yerken ben de beş dakika dinleneyim bari.
Anne.
Hı.
Soruyorsun ya hala mı çalışıyorsun diye. Seni bir an önce bu işlerden kurtarmak, sadece kendi evimizin işlerini yapman için çalışıyorum. Biraz dinlen diye.
Kuzum, ben iyiyim çok şükür. Bir şikayetim yok. Tabii bir mühendis annesi olmayı dört gözle bekliyorum, o başka. Hadi soğutma yemeği. Bu akşam mıydı Nehir'in arkadaşının doğum günü?
Hı, bu akşam da.
Ee, gidecek misin?
Gitmeyeceğim dedim ya anne. Ne işim var benim orada?
E git işte oğlum. Nefes alırsın biraz, eğlenir.
Anne gitmeyeceğim. Tamam.
Tamam. Hadi soğutma yemeğini. Hadi.
Resmen beynim patladı sınavda.
Aynen. Arif Hoca çok kazık sordu yine.
Kızlar böyle gelsenize.
Yok sağ ol. Burada boş yer var.
Oğlum sana da söyledik. Sevgilisi var kızın.
Nasıl bir tipmiş lan bu? Hiç görmedik de.
Vallahi bayağı zengin tipmiş herhalde. E sürekli yurt dışındaymış adam. Denizden laf alacağım diye canım çıktı abi. Abi sayende kız bana sardı ya. Her dakika yanına gidince ona yazarım falan zannettim.
Oo, hayırlısı olsun kardeşim. Siz bu akşam partide işi de ilerletirsiniz.
Ya bırak saçmalamayı, hiç tipim değil.
Şu meşhur ama bizim hala göremediğimiz sevgilin geliyor mu akşam?
Maalesef gelemiyor.
Kızım sen bizi mi yiyorsun yoksa?
Sen ne diyorsun ya?
Aman bırak Nehir. E öyle ama bir Selim'dir gidiyor. Hayal mi gerçek mi belli değil.
Babası yurt dışından yeni geldi. O yüzden gelemiyor.
Hı hı.
Vallahi sana hiçbir şey ispat etmek zorunda değilim. Hadi Şebnem gidelim.
Halil, Nehir'in bir arkadaşının doğum günü varmış akşama.
Ha. Ee?
Selim'i de çağırdı, bizimki gitmiyor.
İyi, ne yapayım Aysel?
Aslında gitmek istiyor da.
E gitsin o zaman Aysel.
Gidecek de parası yok çocuğun. Zengin partisi dedi. Hediye alabilse gidecek.
Var da mı vermiyorum? Ha? Para mı basıyoruz biz burada?
Biliyorum da kartla alsak.
Kartla bedava veriyorlar değil mi? Doğru, ben düşünemedim. Ya sinirlendirmeyin adamı. Gitmeyi versin beyim. Al.
Bu ne?
İşte doğum günü varmış, verirsin arkadaşına.
Baba. Baba bu çok pahalıdır.
Ben oğlumu öyle zengin çocukların yanında boynu bükük bırakmam. Bu işlerden de anlamam. Satıcı kız beğendi. Moda mıymış neymiş bu aralar işte. Verirsin arkadaşına.
Çok sağ ol babacığım ya.
Tamam hadi hadi. Ha. Al bunu. Al al al. Geç kalma, taksiye binersin.
Baba. Çok sağ ol.
Yavaş gidiyorsun.
Acelem yok ki.
Sarhoş olmaktan korkuyorum desene sen şuna.
Of Furkan saçmalama.
İki bira verir misin? O zaman göster bakalım hızını.
Ay bırak ya.
Kim önce bitirecek? Fondip.
Oo, büyük olay var.
Peki. Kazanırsan buradan gideceksin.
Ben kazanırsam da bütün gece dans, dans, dans.
Nehir boş versene.
Ne oldu? Vaz mı geçtin yoksa?
Hadi gençler. Fondip!